Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeydan Yağmur ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Score Hero, Hero iki oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar önceki bölümü izlemediyseniz lütfen mutlaka ama mutlaka izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün Score Hero ikide e, bir şeyimiz vardı, karakterimiz vardı. E, Zeydan Yağmur olarak oynuyorduk. Ve sizlerle beraber ilk sezonu geçmiştik. Evet. Hemen şöyle bir bunları da bir göster göstereyim. Yolculuk başlıyor diyor. Burada. Ee, ikinci sezonda ben bir bölüm oynadım. Sabırsızlandım yani. Yani karşı koymadım ve önceki bölümde İspanyol İspanyol'a gitmiştik. Ve bakalım başımıza neler gidecek. Çocuklarla hiçbir şey kazanamazsınız diyor. Bakalım. Biz de bir ergen gibi bir şeyiz. Yani biz de biraz genciz. Herhalde onun için söylüyor, evet. Zeydan verdi pasını takım arkadaşına. Takım arkadaşına da verdi pası. Oradan bir voley. Ben bunu harcarım aga. Ben bunu harcarım. O nasıl direkt oluyor? Keşke ilk atışta yapsaydım yani. Bu bölümde kartlarla çok fazla oynamamaya çalışacağım. Adam akıllı oynayacağız. Hadi bakalım. Ve oy, roket. Gerçekten roket. Menajer aklandı diyor. Maalesef ki bir yıldız aldık. Sorun yok. Devam ediyoruz. L C C F geleceğe yatırım. Bakalım. Evet. Oy, çok iyi bir gol yemişiz. Ve hadi bakalım. Şuradan Zeydan'a. Zeydan da ver takım arkadaşına. Takım arkadaşı bir voley ve muhteşem. üç yıldız. Bir gol kaydedildi. Kahramanını asist yap ve voley ile gol at. Çok iyi. Bugün daily match var. Villarreal G F versus Bayern Münih. Oynat diyelim. Bunu da yapmış olalım. Evet, bu bonus olarak etkinlik gibi bir şey. Hadi abicim, verdim. Sen de şuna ver. Hadi. Çok iyi.
Hii. Hadi be. Az kalsın olacaktı. Neyse sıkıntı yok. Bu sefer ben şuna vereceğim. Hadi arkadaşlar offside açıldı. Yani artık maçlarda offside olacak. Daha dikkatli oynamaya çalışacağız. Evet, bir bir oldu. Güzel, atmıyorlar. Hemen şöyle bir at. Şöyle de at. Hadi. Yapıştırır mısın oradan? Ah, saçmaladım saçmaladım. İyice saçmaladım. Evet, yine böyle yapıyoruz. Şöyle. Sen de buraya. Sen de buraya. Ne? Ben buna kullanırım. Bu ne? Allah Allah. Heh. Ben buna kullanırım yani. Evet. Şimdi şunu atalım. Güzel. Sen de şunu at. Çok iyi. Tek şansım. Uy! O gol neydi? O gol neydi öyle? O golü izlemek istiyorum. Bu değil de. Az önceki gol neydi? Ay. Üf üf üf. Güzel. Şimdi hemen şöyle durun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yirmi dörde geldik. Büyük takımda zor zamanlar. Evet. Hadi bakalım. Ay ay kaç yedik ya? iki iki yemişiz. Neyse sıkıntı yok. Telafi eder miyiz? Ederiz bence. Asil asil. Ve hadi. Orayı gördüm. Hayır. Var ya, eğer dışarı çıkarsaydı, çıksaydı var ya. Ben şöyle. Dur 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 dur. Yani şimdi arkadaşlar. İlla oradan mı atmam gerekir? Biraz yine harcıyoruz ama yani arkadaşlar yani yapacak bir şeyim yok. Oyuncular yol oyunculara yol göstermek lazım. Diyor. Hadi bakalım. Şuradan illa atacak mıyız? Zeydan! Oy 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 oy. Üf üf. Var ya. Zeydan ne yaptın Zeydan? Ama bak şimdi bu olmaz ki, ayıptır günahtır ya.
Çok iyi. Sen de şuna ver. Artık yani daha dikkatli oynayacağım. Oynadı. Hadi. Ver sen de şuradan pası. Harika. Harika gidiyoruz. Şöyle de ver. Şuraya da ver. Harika aga. Sen de şuraya ver. Çok iyi. Kaptırma topu Zeydan. Ya oraya atmak zorunda mıyız? Bir şey söyleyeceğim. Oraya atmak zorunda mıyız? Allah aşkına ya. Ayıptır ya. Hadi abicim. Zeydan sen de oraya ver. Hadi. Çok iyi. Sen de şuraya. Ve gol. <gasps> Ben bunu kullanırım. Ne oldu orada? Arkadaşlar orada çok garip bir şey oldu. Şunu atla. Evet, yirmi altı Barcelona jüri karar veriyor. La Liga'da Barcelona ile bakalım neler yapabileceğiz. Evet, evet. iki attılar. Çok iyi. Şu özellik geldi artık. Hop. Oyuncuyu topa kilitleme özelliği geldi. Güzel bu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Pes etmek yok. Güzel. Paylaşım atmışız. Eğlence takviminin kilidi açıldı falan filan. Cennete bela. Bakalım. Atletico Kulüp. Şuna ver aga. Bak tıkladım üzerine. Çok iyi. Bravo. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Hadi abicim. Atarsın. Ve gol. Bir gol kaydedildi. Ve üst köşe altın pasın içinde. Oha, o nasıl bir şey? Evet. Ücretsiz box gerek yok. Ve yirmi sekiz. Hadi bakalım. Barış. Diyor. Evet. O bir frikik yiyoruz. Hoppa. Oha. Dur lan, atarım ben. Uy!
Yıldız falan alamadık ama o frikik golü nasıldı? Oha. Berabere kaldık. Son derece saygılı. Bakalım. La Liga lig maçı. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şampiyon Şampiyonlar Ligi maçları da olacak. O yüzden yani iyi hazırlanmamız gerekiyor. Atarsın. Nasıl olmadı o? O nasıl olmadı? Neyse, ağlamak yok. Hadi çocuklar. Hadi. Çok iyi. Ve gol. İşte bu. ZEYDAN Yağmur atacak. Of oh oha oha oha. Rezil olmak istemiyorum. Oha! Bu ne? Defans nasıl bir şey yaptı? Arkadaşlar elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı. Pardon. Elim kaydı da. Üf. Ne? Ya tamam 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 anladım anladım. Yine mi bu ya? Öf öf. Neyse geçelim. Ne? Oha. Kilitlen topa. O nasıl bir şeydi? Tamam, yine şuradan atacağız. Tamam. Vuruyor. Vuruyor, vuruyor da yani şimdi bu golü atmamız lazım. Kilitlen topa. Ya niye öyle oluyor ya? Niye niye? İlla böyle mi yapacağız? Hadi abicim. Aldın. İğne deliğinden uğraşmadan atıyoruz. En başından beri bunu yapsaydım ya. Neyse. Evet. otuz. Alışmaya başlıyorlar. Real Sociedad. O nasıl bir şey ya? Neyse. Of of. Çok iyi bir gol yedik. Paslaşmalar güzeldi. Hop. Gol. İşte bu. Bir gol kaydedildi ve kahramanınla asist yap. Çok iyi, çok iyi. Ya iki alıyoruz ya da üç alıyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz. Evet. Şimdi taraftarların sabrı tükeniyor. Real Madrid İspanya. İspanyol. Evet. Real Madrid. Boru değil. Boru değil. Hadi bakalım. Basın çocuklar. Ne?
Ah be. Topa kilitlensin. Dur. Topa kilitlen. Hadi. Süper. Seninkine pas ver. Kısa pas paslaşmalarla gidiyoruz. Ve ya oradan nasıl müdahale ediyor ya? Çıldıracağım. Oradan nasıl müdahale ediyor? İmkansız. Ay yakın. E ben de şöyle yaparım. Dur, tamamıyla benim hatam. Tamamen benim hatam. Evet. Şöyle verdik. Başka kişi yok. Ara pasını ver. Hadi abicim. Sen de şuna ver. Offside yok. Ve gol. Ne? Ya bu ne ya? Ya gözünü seveyim, bu ne ya? Heh. Ha işte. Sen de at şunu. Çok iyi. Sen de at. Beleş. Beleş yani. Para israf. Para israf. Pardon. Evet. Antrenman bölümü açıldı. Link antrenman aşımının kilidini açınız. Fazladan yıldız elde etmek ve kupa kazanmak için bunları tamamla. Evet, antren antrenmanın vakti. İspanya antrenmanı. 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 Ant antrenmanı. Güzel. Ben olsam böyle atardım. Nice. Hadi abicim. Ver şu pası. Şuradan yapıştırırdım. Ay. Antrenmanda da can gidiyor. Bak bu sıkıntı işte. Bu arada antrenmanda da seyirci var mı ya? Evet. Antrenman da tamamlamamız gerekiyormuş. İlla. Ya niye ya? Kaçıncı direk bu? Ben şöyle atarım o zaman. Adamın yani ben böyle atardım. Ya neden elim kayıyor ya? Ha? Neden elim kayıyorsa?
Evet. otuz iki. Transfer söylentileri. Evet. Real Betis maçımız olacak. Hadi bakalım. Şimdi. Hadi. Çok iyi. Süper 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 süper. Şöyle at. Bir şey yok. Hadi abicim. Ne? Ya. Bu ne ya? Öf öf. Hocam çok sert oynuyor arkadaş. Bir şey yapamaz. Yapar. Her şeyi yapar. Hadi sen de dümdüz pas ver. Hadi. Çok iyi. Bravo size çocuklar. Hadi. Hadi. Sen de şunu at. Çok iyi. Sen de şunu. Boşuna mı kaydın? Ne oldu? Ha? Boşuna mı kaydın? Orada kayan futbolcuyu fark edenler. <laughs> Boşuna kaydı ya. Oh canım. Çok saçma bir şey yaptım. Engelleyecek. Engelleyemeden gitti ki zaten. <sighs> Buralar buralar. Yine geri sarıyor ya. Çok sinir oluyorum. Güzel hareket. Ya başlayacağım ya. Arkadaşlar ben yine olduğu noktadan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an tek canım var. O yüzden güzel kullanmam gerekiyor. Ve çok güzel kullandım gerçekten de. Bir videoyla bir can alıp geliyorum ben arkadaşlar. Bu video özel. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerleyim. Ee, yarım can. Evet. Yok, çeyrek canla sizlerleyim. Ekranda anca böyle alınıyordu. Ver pası ve gol at. Gol at. Atarsın. İşte bu. Sonunda ya. Oyun bug'a girdi. Oyun yemin ediyorum ki bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ben de diyorum yani bu başlangıç noktasıdır da yani nasıl oldu? Eğer bu bölümü geçersem bu videoda geçeceğim. Geçemezsem de diğer videoya saklarım artık. Hadi abicim. Sen bence iyi bir adama benziyorsun. Benzemiyorsun. Peki.
Evet. yirmi saniye bekleyelim. Hani en azından bir bekleyelim yirmi saniye. Yaptık, yapamadık. Yapamadık. Evet, saniyeler. Son sekiz bölüm kalmış. Ve evet, bir can doldu. Şimdi tekrardan giriyoruz. Ve burada e, kazanmak istiyorum gerçekten de. Hadi bakalım. Çok iyi. Hadi. Ver şunu. Hadi. Çok iyi. Beraberlik golü. Çok çok iyi. Şimdi şu korner çok sıkıntı. Nereye atsam bilemedim. Şuraya atsam. Oradan alamazsın sen. Çok iyi. Hadi. Voley ve gol sonunda. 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 Aman Allah'ım, sonunda. İki gol kaydedildi. Karaman ile gole, gole git ve sol üst köşe. Ve sonunda ya başlayacağım. Ve sonunda bitiyor. Evet. Umarım keyif almışsınızdır. Bu videonun başlığını ben ne koyarım çok iyi biliyorum. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.